Sen o kızcağızı sırf Fahriye'ye dükkan açmak için dövdün değil mi? Kredi, kredi diye bağırıp duruyordun.
He baba he. Ha işte ondan dövdüm. Sana ne ya? Seni ne ilgilendiriyor bizim aile işi? Ha?
Sen de hiç utanma yok mu be? Vicdansız herif. O kız it gibi çalışsın, bir de üstüne dayak yesin. Sen o Fahriye'yi kolla.
Oğlum var be işin ucunda oğlum. Senin bana yapmadığın babalığı yapacağım ben ona be.
Adam olsaydın sen de, bir baltaya sap olaydın, ben de sana babalık edeydim.
Ya, ya, ya başladın yine. Başlayacağım şimdi baltasına da sapına da be. Vallahi sıkıldım. Hep aynı hikaye ya.
Fahriye'yi duymasın Ceylan. Tamam mı?
Ne olacak baba? Bilse ne olacak? Ne yapacak? Heh, ne yapacak?
Necmi sen adam değilsin be. Vallahi değilsin.
Şş, bana bak. Yavaş gel. Allah belamı versin bakmam gözünün yaşına. Korum kış günü kapının önüne ha.
Ben buradaysam o Ceylan'la şu Sabi için buradayım, tamam mı? Yoksa emekli adamım ben ya. Maaşımla güzel bir huzur evine yerleşir, gül gibi yaşar giderim.
Lan baba. Ee, e senin emeklin var işte. Sana verirler krediyi.
Ben kredi mredi anlamam hadi.
Ya ne anlamam, gideceksin işte bankaya diyeceksin ki ya ben emekliyim bana kredi verin diyeceksin. Onlar da verecek. Hadi banka açıktır. Yürü yürü.
Ay ben gidemem ben bir yere hadi.
Ya hadi be yürü Allah'ını seversen.
Ben gidemem diyorum.
Bana bak. Beni günah sokma. Yemin ediyorum seni artık öldüreceğim ha. Öldürürüm seni artık, döveceğim artık, yeter be. Burama kadar geldi yeter.
Dede! Dedeme bırak! Dedeme bırak!
Sana da yemin ediyorum. Aa! Bıktım lan ikiniz de. Delirttiniz beni. Allah belanızı versin.